Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kısa bir bilgilendirme. Artık bundan sonra canlı yayınlarımı Kick üzerinden yapacağım. Videonun altında açıklamalarda bu linki bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Her akşam canlı yayın açmaya çalışacağım. Muazzam bir video sizi bekliyor. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay.
Kanka sen bir yere gitme. Şuradan gideceğim. Abi şundaki lavuk kilimi çalmasın söverim bak. Ah be, ah be. Öleceğim ki ben burada. Yok abi yok. Sağdan yerim. Aha o smoke beni bitirdi. Ah be, ah be oğlum sen nereden çıktın? Bunny şunu vuralım ya, kalksana. Gene öldüm. Abi takım tam hayvanat çıktı vallahi. Böyle bir şey olamaz ya. Sniper atıyordu oradan. Biri gene kilimizi çaldı, Allah razı olsun. Bunny beni sağlam busluyor da. Ah. Bir tane daha geldi. Nice try. Aa Medic kaldırıyor beni, bir dakika. Oğlum adama takıldım, yerde yatıyor. Yerde yatıyor arkamda. Helal. Oha onları gördüm de. Ben şuraya gideceğim ya, bir saniye, oradan çok geliyorlar sanki.
Da yanlışlıkla şey tuşuna bastım. Eşeklik ettik. Aha öldüm. Kanka ben buradan değil ya. Şuradan gitmemiz lazım oraya. Aa, bir canı kaldı. Allah. Ah be, bir canı var, bir canı var, bir canı var. Abi silah load edemiyorum ki. Şunu load etmem lazım acil. Kanka ne oluyor? Biri bana açıklasın ne olduğunu. Ah! Öldüm. Çalma kilimi. Bir canı var, bir canı var. Oğlum adam yukarıda da oraya nasıl geçeceğim bilmiyorum. Öl be! Ah! Çok kalaba, çok kalaba. Oğlum Bunny var ya fena beni supportluyor ha. Ben de alev aldım. O salağı nasıl vuracağız? Buradan vuracağım.
Ben sızıyorum bayrağı ya yukarıdan bunları. Abi çok hızlı çektik ya. Gerçekten çok hızlı çektik. Benim buraya girmem lazım bir saniye. Hayır hayır ölme ölme. Ah beklesem Bunny'yi. Şu yukarıdan çıkayım da vurayım bari şunları ya. Bir dakika. Göremiyorum ki lavuğu. Gördüm onu da. Al işte. Kanka ölmeden yüz seksen kişi vurdum bu arada. Ne oluyor? Şu tepeye çıkacağım yine ya. Hayır. Fuck. Umarım yemem ya. Ah yedim. Çok adam var, çok adam var. Bir saniye. Ay çok temiz vurdum ha. Fuck, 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 fuck. Bunu kaçırmamam lazımdı.
Ey, pingime bak bari.
Gördüm onu da. Onu salacağım ya ben. Ama ah.
Solda konteyner arkası.
Doğma kitleri yoktur inşallah. Killerimi çalmayın beyler. Geliyor adam, geliyor. Oğlum bu smoke atmasaydınız lan, göremiyorum hiç. Oraya doğma kitini attı bu arada, gördüm. Evet. Aa geldi. Markımda. Bunu vuracağım diye var ya. Bir dakika. Onların hepsini ben nasıl vuracağım biliyor musunuz? Sniper atıyor arkadan. Ah ya ya sniper nasıl headshot atabiliyorsun bana ya? Ne? Ne? O da kaçtı. Hepsi kaçtı. Hepsi kaçtı. Bir canları kaldı hepsinin. Onu vurmam lazımdı ya. Kesinlikle. Çalmayın killerimi. Lütfen killerimi çalmayın. Öl öl öl. Öl. Elim kaşınıyor, yardım edin. Tuttura, duramıyorum. Oo ne? Onlar ne öyle?
Lan a- aynı eleman yine vurdu beni spotunda ya.
Bekle alacağım, dur. Bismillah. Ben basmaya gidiyorum. Allah razı olsun, kim vurduysa söylüyordum. Oo bir dakika bir dakika, onlar ne?
At şuraya bir sumo. At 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 at. Fuck. Arkadan yiyorum. Bir tane daha var. Yok mu? Yokmuş. Kanka daha hangi birini vurayım ya? yüz on bir. Çekmesinler şunlar. Ortayı temizleyeyim ben temizleyebildiğim kadar. Vallahi çektiler adamlar. Çekemiyorlar. Harika harika harika. Gördüm onu da. Vuracağım da. Onların doma kiti var da. Aynen orada. Bekleyeceğim. Doğsunlar vuracağım. Doğdu bir tanesi sanırım. Bayrağı çekiyoruz. Riske atmaya gerek yok. Ben burada adamları farmlayayım yeterli.
Ya arkandan geliyor.
Oğlum alev aldım. Ah geldi ya. Oradaymış. Alev aldım alev. Dur. Manyağa bak nasıl geldi. Eyvallah. Atma roket. Oha bunlar ne? Oha ya bir tane daha geldi. Oğlum adamı vursana. Manyak. Kanka seni de vuracağım bekle. Roket atayım mı beyler ya? Ne diyorsunuz? Beyler atıyorum ben roketi, çok kalabalık.
Allah'ım inşallah güzel gider ya Rabbim. Lütfen ya Rabbim. İnşallah güzel değil. Kaç? yüz otuz bilmem kaçtı. İnşallah güzel gider, yoksa üzüleceğim. yüz otuz sekizden bakalım kaça çıkacak. Abi kesin kötü attım ya. Lütfen. yüz kırk yedi yaptım ben. yüz kırk iki idi. Yayın dışı sona gene aldım. Çok temiz. Şu an yüz kırk yedi ile aynıyım. Harika. Bir kill daha alırsam rekorumu geçeceğim. Vallahi geçtim. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Hayır, markımda markımda bir canı var.
Arkada bir daha var.
Kanka ayak sesleri geliyor ki ya.
Arka.
Hayır.
Neyse.
İnşallah doma kitleri yoktur bunların. Ekranım sarsıldı oyun, kendine gel. Ah! O nereye gitti ya öyle? Abi bitmesin oyun ya. Tüh. G G. Kaç yaptık? Ya bitme oyun ya. Vallahi yüz seksene kadar giderdim ha. yüz altmış dörde kırk dört. Vallahi Bunny fena taşıdı bizi ya. Herif bizi yirmi dört kere kaldırmış.